Ne gerekiyor bu raporlar için? Aslında beyefendi burada olsa işimiz daha kolay olurdu ama ne yazık ki geç kaldık. Neyse, ben bir şansımı deneyeyim. Olmadı hukuki yollara başvuracağım. Hı hı. Tamam, sizden cevap bekliyorum. Peki.
Hah. Ateş ne oldu? Enişten bir şey söyledi mi?
Ha yok. Yani telaşa gerek yok. Ben bütün gece yanındaydım. Yalnız dün gece de yine benzer bir rüya gördüm. Böyle ateş diye fırladı bir anda. Kesin rüya sanıyor.
Emin misin?
Yani. Ya her yerde sarılan çiftler gördüğünü sanıyor zavallı.
Hay Allah'ım ya.
Neyse biz yine dikkatli olalım. Dünkü plana devam. Atışıyoruz.
Tamam, tamam orada bir sıkıntı yok da Ateş şu kahvaltı olayından sonra ne olur dönelim.
Ayşen dönelim diyorsun da. Ya daha emin değiliz ki.
Biz emin olana kadar babam bizi öldürecek eğer dönmezsek. Bak daha gidip onu sakinleştireceğiz.
Hayır dertler bitmiyor ki.
Hı hı.
Bir de o var değil mi?
Ya o var bir de. Çık.
Ayşen.
Hı.
Ben dün gece bu teknede baş başa olduğumuz bir hayal kurdum biliyor musun?
Ben ne hayaller kuruyorum bir bilsen.
Ne diyorsun ya?
Neyse hadi. Günaydın.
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 Nasılsın enişte?
Nasıl olayım? Sallanmaktan içim dışıma çıktı. Ben bebekken bile bu kadar sallanmamıştım herhalde. Gidelim artık evimize ne olur ya.
Gidelim aşkım gidelim. Kaptan! Kaptan! Uyanmadın mı hala? Ya ne oldu bizim bu arıza işi hala halledemedin mi? Birine alo de, ne bileyim bir telsizden şey yap, işaret fişeği olur, bir şey ama yani. Sintineyi boşaltalım en olmadı. Kız Yasemin, vallahi şanslısın ha. Kocan hem zengin hem becerikli çıktı. Ya ya öyledir. Vallahi kızım ben senin yerinde olsam var ya kekle börekle hiç uğraşmam ya. Vallahi kekle mutlu olacağıma şu hayatla mutlu ol ne demişler. Para varsa huzur var yani. Ben olsam gerçekten.
Aşk olsun söyle. Sen mutlu değil misin yani?
Olur mu hiç şüphem öyle şey? Çok, ben bizim için, bizim ilişkimizle alakalı değildi. Ben onlar için dedim ben çok.
Evet. Belki de beni deniz değil de para tutmuştur. Malum zengin değiliz ya. Neyse. Bir an önce gidelim evimize. Ben acayip acayip şeyler görüyorum zaten.
Nasıl şeyler?
Ne bileyim böyle sarılan çiftler falan görüyorum.
Aman enişteciğim senin suçun yok ki. Bu tamamen Ateş'in suçu. Yani insan anasının karnından yatla doğmuyor sonuçta. İnsan bir sorar tutuyor mu tutmuyor mu? Bak tutuyormuş işte. Düşüncesizsin. Sen çok fena düşüncesizsin Ateş.
Allah Allah yahu sürpriz yapalım dedik. Sanki benim Şuayb abiye garezim var. Yapmayız bir daha, sürpriz olur biter.
Aa öyle deme. Aa aşk olsun kocacığım. İyi ki geldik.
Hayır yani yat da yat olsa yat dedik geldik denizin ortasında kaldık ya. Olan enişteme oldu.
Çocuklar siz manyak mısınız Allah aşkına ha? Ya bir bakıyorum böyle can ciğer kuzu sarması oluyorsunuz. Bir bakıyorum kedi köpek gibi birbirinizle dolaşıyorsunuz. Hayır ayrıca benim şüphem beni göremediği için, hasret kaldığı için öyle sarılan çiftler falan görüyordu. Değil mi şüphem?
Ne bileyim belki de öyledir. Neyse hadi gidelim artık ne olur ya. Benim içim dışıma çıktı.
Dönelim tabii dönelim. Kaptan, kaptan. Kaptan, ee, ne oldu? Ne oldu bizim bu arıza işi? Hallolmadı mı hala? Ha?
Hallettik efendim, dönebiliriz.
Tamam o zaman hadi dönelim. Hadi bir zahmet olacak ama. Heh.
Çok şükür.
Oh şükür. Aşkım benim. Aa kocam.
Oh, sese bak ya. Hey kurban olduğum bu dönüş sesimiz.
Anlayamazlar abi, boş ver.
Ya gerçek aşksan?